Oğlum o kilit öyle açılır mı lan? Oğlum ne yapıyorsun? Bu kamera ne işe yarıyor ya? Pardon, bakar mısınız? Bir şey sorabilir miyim?
Arkadaşlar hoş geldiniz. Yalnız konser alanına geçerken şurası ıslak, çorapları çıkarırsak kızlar. Çok iyi olur.
Niye abi?
Kardeşim yeni bir kural geldi. Sen sus. Siz çıkarın kızlar.
Çıkarayım mı abi ben de?
Kardeşim sen siktir git şuradan. Kızlar siz çıkarın. Tamam. Bakayım. Tamam geç. Tamam.
Ya yapma ya. Gerçek var.
Hiç utanmıyor musunuz lan? Son sınıfsınız. Gidip alt sınıflardan şu paraları toplamaya utanmıyor musunuz?
Hocam.
Söyle oğlum, bana söyle. Fakir misin? Gel benden iste, ben vereyim sana para.
Ondan değil hocam ya.
Bir de paket yakalatmışsın. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bir daha olmayacak hocam, söz veriyorum.
Çık git, ikiniz de bir daha gözüm görmesin, tamam mı lan? Yürü. Nasıl toplamışlar ya?
Bir anda arabalar fanı olan gençlere sesleniyorum. Bir siktirin gidin amına koyayım. Kaçao!
Batıyor batıyor, devam et.
Yavaş yavaş geç. Batar ha.
Geçer geçer ya.
Yok bir anda basma.
Select diyorsun abi, yapıştır.
Yavaş yavaş. Kalırsa ne yaparız?
TikTok videosu çıkar.
İteriz oğlum.
Ya kalırsa yakarız.
İteriz oğlum, buradan iteriz ya.
Kalırsa yakarız hadi.
Kalırsa iteriz.
Abi kalırsa yakarız, sen ne abi?
Yavaş yavaş git ha.
Aynen.
Kanka yavaş yavaş git lütfen.
Yavaş benim araba hararet yaptı amına koyayım ya.
Gazı bırakma, egzoza su kaçmasın. Gazı bırakma.
Azıcık gaza bas, kendin gider o.
Evet be.
Hey be.
Dağ geçidi dağ.
Aslan be. Allah Allah. Aslan be. Durdu.
Bir yere sıyırdı ama nereye sıyırdı bilmiyorum.
Ya ne oluyor abi hani bir... Lan olay yok mu amına koyayım ya? Bir olay yok mu?
Abi bu köfteyi kim yaptı? Bu köfteyi kim yaptı? Hı? Köfteyi kim yaptı?
Ben yaptım.
Sen yapacak işin ama.
Oh, çok tatlısın sen. Ah, devam. Bayılıyorum senin tadına. Evet, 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 evet. Harikasın sen. Yumi yumi.
Aga bunu küçültmüşler dediler de bana. Aldım amına koyayım, titan yarrağı gibi.
Lan geri zekalı, çok merak ediyorum. Bir saattir ne yapıyorsun sen burada?
Oğlum gerçekten düşünüyorum da aklım almıyor ya. Bu binanın altı boş, nasıl çökmüyor lan bu?
Nasıl boş lan? Senin ben beynini...
Arkadaşlar doğal zeytinyağlar asitli olur. Bu biraz pembe çünkü köyde çok kaldı. Dök kardeşim benim.
Fazla değil mi bu zeytinyağı?
Yok kardeş, ananın amına koy.
Aa. Oğlum ne oldu?
Görüyor musun? Ayağımı görüyor musun?
Gördüm gördüm, ne oldu?
Aa!
Oğlum
ananı sikeyim! Aa!
Ne oldu lan? Bacağımı vurdum oğlum.
Aa! Çek sağa çek abi, ne yapıyorsun amına? Ananı sikeyim!
Oğlum nasıl sağa çekiyorum? Ne işteyiz amına koyayım.
Aa!
Dur, ışıklar geldi.
Arkadaşlar yengeniz nasıl yemek yiyor? Şunun tatlını. Aa, Enver'le Sinan. Lufiyan'dan ne çalsak diye bakıyor. Bak bir de selamlaşıyorlar. Neyse bağırmayın. Sinan! Sinan diye bağır çabuk.
Sinan!
Evet, Mers Ferrari piti geldi. Charles Leclerc. Hızlı hızlı pist pist. Bravo bravo.
Allah'a emanet abi, bir isteğin var mı?
Yok kardeşim, görüşürüz, kendine dikkat et.
Görüşürüz.
Kapıyı yavaş kapat, da var.
Bir şey mi dedin abi?
Yok kardeşim, yani sen kaçta alayım?
Abi 8.30 gibi gelsen olur.
Tamam kardeşim, görüşürüz.
Görüşürüz.
Senin ben amına koyayım.
Ne sıcak oğlum ya. Otobüsteyiz bir de, Allah, müşteri geliyor kardeşim. Hoş geldin kardeşim.
Mama olur mu?
Mamak'tan geçiyor kardeşim, bas kartını. Tamam kardeşim, arkada boş yer var, geçebilirsin. Neyse, bunu amına koyayım. Nos falan mı lan bu, neyse. Kardeşim ya, abi tanıdan geliyor.
Abi selamünaleyküm.
Aleyküm.
Kızılay'dan geçiyor mu?
Geçiyor kardeşim, gel. Kardeşim dur bir. Arkada kızlar var, sakın bakma ya, tamam mı?
Tamam abi.
Biz yolumuza devam edelim kardeşim. Kardeşim 160'la gidiyoruz ya. Neyse.
Lan!
Bana sürekli biri yazıyor. Sevgilim var dedim ama yazmaya devam ediyor.
Ver bakayım bir de ben yazayım.
Sakın küfür edip adresini isteme ama.
Diyorum 17 yıldır tık yok. Ama yarın Ata'da tık olacak. Ata'da bir hareketlenme olacak. Ata'nın yanındayız. Ne gerekiyorsa gerekirse ben kaldırırım. Tamam mı? Ben yarın olacak.
Arkada araba var mı? Arkada araba var mı? Var. Bas o zaman biraz daha. Amına kodumun bomboş yolunda 20 ile gidiyorsun ya.
How can I go in Dikmen Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi?
500 metre ileride. Soldan.
Ama İngilizce cevap vermeniz lazım.
İngilizce ben ne konuşurum?
Hayır oğlum sen.
Ne Türkçe konuşalım senin bak.
<laughs> O içerideki... O ne lan amına
Araba kazası esnasında.
Durun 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 durun. Oh my god arkadaşlar, inanmıyorum. Eskiden sütler 3,5 TL'ydi.
Altıma kaka yaptım.
Abi hayat pahalılığı var ya. Her şey çok pahalı.
Dünya pahalı.
Dünyada her şey pahalı be. Aynen öyle yani. Çok pahalı oluyor. Siktir göze bak ya. Bebekir, hayatınızda kız görmemiş gibi davranmayın be. Alışveriş değil.
Tamam ya tamam.
Git oradan şey almadan.
Ve gelme gerizekalı buraya.
Abi bu Ayasofya'yı ne yapacağız ya? Dur bir börek yiyeyim.
Oh my god! Lütfen adamları çağırın.
Kim geldi ya?
Oğlum.
Baba.
Oğlum süt bulamadım, şalgamı aldım.
Baba.
Oğlum ne kadar büyümüşsün sen.
Baba.
Sen kaç yaşındasın?
Bugün 22 oldum baba.
22 mi oldun? Oğlum benim aslan oğlum. Biz seninle kaç senedir görüşmüyoruz?
Baba 10 yıl oldu.
10 yıl mı oldu? Aslan oğlum benim. Aslan oğlum, şu yakışıklığa bak. Annen nerede senin?
Baba annem üst katta üvey babamla.
Neyle?
Üst katta üvey babamla baba.
Ne? Üvey mi? Üvey baban mı?
Baba.
Dur ne?
Baba. Baba nereye? Baba.
Abi bir tane saat aldım, helal et. Tamam abi tamam. Sen ne tatlı bir şeysin ya. Evet. Çok tatlısın ya. Adam. Esnaf görün esnaf. Tatlılık. Neredesin lan abi? Ha bu.
Ya ne oluyor abi yani bir lan olay yok mu amına koyayım ya? Bir olay yok mu dostum?
Söyle bana neden kader ödedi bedel, bir tarafım dert. Kürşat kafanı sikeyim senin ben. Ne var amına koyayım ya? Alo.